Arkadaşlar yepyeni bir gün ve yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hızlıca video başlayalım. Videomuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi klan oyunları bitti ve klan oyunları ödüllerini hemen toplayalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi tabi dop dolu her şey. Öncelikle buradan başlayalım. Bunu alacağım. Buradan bunu alalım. Buradan bunu. Evet, buradan inşaatçı iksirini, buradan aslında altın alabiliriz. Gerçekten altın güzel, 6 milyon altın çok iyi. Bu ne, büyük kitabı bu? Büyük kitabı, evet. Bu da kare iksiri ürünü büyük ihtimalle. Değil mi? Evet. Şimdi laboratuvar neredesin? Laboratuvar. Oo, 2 gün diyor bu ya. Biz buradan ne alacağız? Kare iksirle bir dakika. Tamam ya, tamam. Şimdi bunu bitir. Bunu 119 bine mi bassam? Bir dakika. Tam bunu basalım 119 bine. Yani ne yapalım, yapacak bir şey yok. Kare iksir ürününü kullanacağım. Kare iksir ürünü alacağım buradan. Tamam, topla diyelim. Büyü kitabını kullanabilirdim. Büyü kitabını alabilirdim ama yapacak bir şey yok yani. Şimdi buradan bunu alacağım. Biraz üzüldüm daha doğrusu yani, ne yapayım. Oo, 6 milyon altın burada. Evet, o altın kalsın aslında, bakayım. Tamam dur. Şunu bir hızlandır, bu bitsin artık, yeter. Ondan sonra şöyle şurayı toplayalım bir. Bir de benim şu kare iksirle işim ne olacak? Kare iksiri bitmiyor. Neyse bakalım. Bu tamam, asıl köyü yapalım şöyle. Burası da var. Buraya ne alabiliriz? Buraya şöyle bir tane kar alalım. Evet. Şuna kaydolacağım. Ama saldırı yapmayacağım. Bana altın lazım. Ne dersiniz, niye o şeye katıldın? Kupalı savaşa. Kupalı savaşa katılınca en azından olduğun yerdeki, olduğun ligde kalabiliyorsun. Ama şimdi kupasız lig, yani kupalı lige katılmadığın zaman neydi onun adı? Düşüyorsun, lig düşüyorsun. Mesela ben 2 lig düşmüştüm. 2 lig arttım şimdi. Öyle. Evet, şimdi. Aslında bu köyü de alabiliriz. Kolay, güzel bir köy. Ganimeti biraz düşük ama yapacak bir şey yok. Aldık artık. Şöyle vursam kötü oluyor.
Her türlü klan kaleyi kullanacağız. Çok gereksiz bir şey oldu ama. Buradan saldıracağım. Bu hediye şey sandıkların hepsi burada zaten. O yüzden saldırdık artık buradan. Klan kale şöyle en arkadan at. Bu koruyucuyu buradan al. Patlat bunları ikisini patlat. Tamam güzel. Orada güzelce açtı. Şimdi evet, şu kraliçeyi de oraya atabilirim. Tam biraz daha açılması lazım buranın. Güzel güzel, çok güzel. Tamam, sen bunu buradan attım. Şuraya da gidin. Bir tanesini daha şuraya ortaya doğru atalım. Şurada özelliğini kullan artık bir. Kraliçe nereden atsam bilemedim ki. İki tarafta da el kule var. Ortayı da alıyorlar zaten. Neyse. Şu kraliçeyi buradan atalım. Burayı temizlesin yavaştan. Bir sonraki seferde artık Barbar Kralı 2 seviye yükselteceğim. O şekilde ilerleyeceğim. Bir önce Kraliyet Şampiyonu da 10 seviye, en az 10 seviye falan yükseltmem lazım ki. Ne olsun diyeceğim, bu ne ya? Bunu niye veriyorsun ki bana? Tamam, bu kalsın. Bunu da kullanırız. Klanda aktif birisi de yoktu. Neyse, sattık isteğimizi. Şimdi burada ne kadar ganimet gelecek? 700 bin. 700 bin boşa gitmesin bence. Bunu ben toplayayım. Zaten bir dakika, saldırıya alma şunu. Şöyle saldırıya geçelim hemen. Güzel, alabileceğimiz bir köy gelsin, saldıracağım zaten. Şimdi köy biraz zor gibi. 6 seviyede bunların hepsi. İkisi tekli, birisi çoklu. Klan kalesi nerede? Tam klan kalesi boş. Şöyle yapacağım. En azından çoklunun birini alabilirsek. Diyeceğim de alamayız ki. İkisini de buraya attım al. Ve aşağıdan ağrı saldıracağım yani. Şöyle şunu at. Şöyle yapıştır.
Hava savunmasını yıkamadık da. Zor. Bu biraz zor. Şimdi birazdan büyük hızlı özelliğini kullanacağım. Evet, şimdi kullanmaya başlamam lazım. Çok vuruyor çünkü. Ne yapacağız ki, her türlü gidecek onlar yani. Şimdi özelliğini kullan. Okçu kraliçeyi aslında içeri doğru göndersem iyi olur. Buraya hemen bir elektro daha göndereceğim. Burada kasırga güzel vardı. Ne vardı? Okçu kraliçe mi çekti onu? Ne yaptı ya? Çok kötü oldu. Elektro gidene kadar. Gidip vuracak bir de. Bak kahramanlar çekiyormuş evet. Şu belediyeyi alsam diyeceğim de alamam ki. Elektrik ne kadar çok vuruyor ya. Bitir bitir. Çok şey vuruyor ya. Cehennem Kulesi çok vuruyor gerçekten. Tam onu kullan. Bir dakika. Onayla. Git saldırıya. Hem bak. Ganimeti güzel. Ama ben ganimete de yıldız almaya odaklanıyorum şu an. Köy duvarlarından dolayı o kadar güçsüz gözüküyor ki ama çok güçlü bir köy. Ya belediye binası 12 son gibi bir şey yani. Hatta tamamen son diyebiliriz. Şöyle. Bak kutucuğu boş ver, almayalım. Şöyle. Tamamdır. Nerede bu sandıklar? Bu taraftan saldıralım gitsin. Bak 143 her türlü görecek de. Yani klan kalemizi rahatça kullanabiliriz çünkü klan kalesi yardım şeyi neydi o? Hastası mıydı neydi onu kullandık. Ortası açıkmış, keşke oradan alsaydım, neyse. Tuzakları önden kaybolan aldı zaten. İki oldu. Güzel güzel. Her yerin tuzakların hepsi alana gitti. Şurada bir tane. Ya siz ne kadar çok dağıldınız. Şuna vur bir tane. Çok gitti ama.
Güzel güzel de okçu kraliçe sen nereye gittin? Ben nereye attım, sen nereye gittin ya? Üçleyebilecek miyiz? Umarım üçleriz. Şu özelliği kullan da çok çekti ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Üçledik köyü. İksir güzeldi. Ender yazdı. Ne verecek? Boş bir şey verdi. Evet, hızlıca bir saldırı daha gidelim. Bir yıldız bonusu daha alalım. Ondan sonrasında videoyu da bitiririz artık. Zor zor. Köy çok zor. Cehennem Kulesi'nin birisi sönmüştü de. Saldırmadım ya. Bu köy daha zor. Belediye binası 13. Ben daha belediye binası 13 ordusuna geçemedim yani. Ya bak mesela bu köy basit, ganimeti yok ama. Sen çoklu musun? Görünmüyorsun ki ya. Neyse. Evet, çoklu büyük ihtimalle o. Onlardan demiş. İki burada yıktık. Bir orada. Bir tane daha olması lazım. Hava savunması nerede bunun ya? Yok herhalde. Nasıl olmuyorsa bilmiyorum ama. Ben kötü yaptım ya. Neyse. Şimdi böyle atalım da bir uzun aşırı silah bak. Hava savunması buradaymış. Hemen şöyle yık. Şöyle. Evet, o dediğim çok olmuş bu arada. Sen dur. At. Ben nereye götürüyorum ya bu kahramanları? Bundan sonra da atmamışım bak daha. Özelliğini kullan. Evet, şuraya giden hiçbiri yok. Hemen bunu buraya attım, görevler. Şimdi gidip böyle ikisini de attık mı güzel olur. Başka kenarlarda bir şey yok zaten. Şurası var. Yine özelliğini kullan.
Evet. Bu köyü üçledik çok güzel bir şekilde. Ganimeti çok kötü olabilir ama sıkıntı yok. Yıldız bonus falan geldi zaten. İki tane şundan gelmesi iyi olmuş. Şunu satalım ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.